Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Topikazol deri spreyi nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Topikazol deri üzerine püskürtülerek kullanılan bir spreydir. Etkin madde olarak bir gramında on miligram ekonazol nitrat içermektedir. Topikazol saydam, renksiz, hafif parfüm kokulu bir çözelti olup elli gram ürün içeren sprey başlıklı polipropilen şişelerde kullanıma sunulmaktadır. Ekonazol nitrat bakteri ve mantarlara karşı etkili olan bir maddedir. Topikazol küf, maya veya mantar kaynaklı deri enfeksiyonlarının tedavisinde kullanılır. Topikazol deri spreyini kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise topikazolü şu durumlarda kullanmayınız. Eğer ekonazol nitrata veya topikazolun herhangi bir bileşene alerjiniz veya aşırı duyarlılığınız var ise topikazolü kullanmayınız. Topikazolü şu durumlarda dikkatli kullanınız. Topikazolü vücudunuzun etkilenen bölgesine püskürterek uygulayınız. Ağız veya gözlere temas ettirmeyiniz. Yanlışlıkla göze uygulaması durumunda temiz su veya serum fizyolojik ile gözlerinizi yıkayınız. Eğer belirtiler devam ederse doktorunuza başvurunuz. Duyarlılık veya kimyasal tahriş gibi reaksiyonlar oluşursa topikazolün kullanımını durdurunuz. Eğer cildinizde egzama var ise topikazolü kullanmadan önce doktorunuza danışınız. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerli ise lütfen doktorunuza danışınız. Topikazolün yiyecek ve içecek ile kullanılması, topikazolün uygulama yöntemi açısından yiyecek ve içeceklerle etkileşimi yoktur. Topikazol deri spreyinin olası yan etkileri ise tüm ilaçlarda olduğu gibi topikazolun içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Ciddi alerjik reaksiyonlar yani döküntü, nefes almada zorluk, ciddi baş dönmesi, özellikle ağız, yüz, dudaklar veya dilde kaşıntı veya şişme, yaygın yan etkisi kaşıntı, deride yanma hissi ağrı, yaygın olmayan yan etkisi kızarıklık, rahatsızlık hissi, şişkinlik, bilinmeyen yan etkisi anjiyödem, temas dermatiti, döküntü, kurdeşen, içinde sıvı bulunan deri kabarcığı, soyulma. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Topikazol deri spreyi nasıl kullanılır? Doktorunuz tarafından başka bir şekilde önerilmediği takdirde yeterli miktarda topikazolü ayak mantarları, gövde, kol, bacak veya kasıklarda görülen mantarlar ve ayrıca daha çok gövde, yüz, saçlı deri, kıvrımlı bölgelerde görülen maya mantarlarının sebep olduğu mantar hastalıklarının tedavisinde günde bir defa kullanılır. Kandida mantarlarının sebep olduğu deri enfeksiyonlarında ise etkilenen bölgelere günde iki defa uygulayınız. Meme altı, kasıklar, koltuk altı gibi vücudun kıvrımlı bölgeleri nemli olduğunda topikazol uygulamadan önce ilgili alanları sargı bezi veya bandaj ile silerek kurulayınız.
Tırnak mantarlarının tedavisinde kapalı bandaj kullanımı önerilmektedir. Tedaviye başladıktan kısa bir süre sonra hastaların çoğunda belirtilerde azalma görülse de hastalığın tekrarlama olasılığını azaltmak için kandida mantarlarının sebep olduğu deri enfeksiyonlarında ve gövde, kol, bacak ve kasıklarda görülen mantar hastalıklarında tedavinize iki hafta boyunca devam ediniz. Ayak mantarlarında ise bir ay süreyle tedaviye devam ediniz. Herhangi bir iyileşme görmüyorsanız doktorunuza başvurunuz. Daha çok gövde, yüz, saçlı deri ve kıvrımlı bölgelerde görülen maya mantarlarının sebep olduğu mantar hastalıklarında genellikle iki haftalık tedavi sonrasında iyileşme görülür. Uygulama yolu ve metodu ise cilt üzerinde hastalıklı alanlara püskürterek uygulayınız. Tedavi edilecek alanları temiz ve kuru tutunuz. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda ve yaşlılarda kullanımı, çocuklarda ve yaşlılarda topikazolun etkinliği ve güvenliliği araştırılmamıştır. Topikazolun saklanması, topikazolü çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.